Sevgili gençler, tekrardan merhabalar. Kan dolaşımını bitirdik. Bugün ise lenf dolaşımına bakacağız. Çok uzatmadan hadi gelin biyoloji hayattır diyelim. Lenf dolaşımını kan dolaşımından ayırmak çok mümkün değil aslında. Lenf dolaşımının ortaya çıkmasına sebep olan şey aslında kan dolaşımıdır. O yüzden önce bir kan dolaşımını, özellikle Starling hipotezini hatırlamamız. Şimdi Starling hipotezinde ne öğrendik? Dedik ki atar damarlar ile dokuya kan gelir. Bu kılcal damara ayrılır. Kılcal damar kan içindeki bileşenlere geçirgen, atar damar ve toplar damar geçirgen değil. Toplar damarlarla gider ve toplar damarın çapı atar damardan da kılcal damardan da nedir demiştik hatırlarsanız, daha fazladır demiştik. Hatırladık değil mi? Evet. Ne oluyordu? Besin ve oksijenler geliyordu. Şurada hücreler vardı. Organlar oluşturan hücreler vardı. Şöyle kılcal damar onların arasından geçiyor zaten. Ne oluyordu? Buradaki besinler hücreye geçiyordu. Hücrede oluşan atık maddeler tekrar kana geçiyordu ve bu şekilde kan kirleniyordu ve kirlenen kan organı terk etmiş oluyordu. Burada hemen size o zaman çok iyi işliyor gibi görünen bir Starling hipotezinden bahsetmiştim hatırlarsan. Ne demiştik Starling hipotezinde? İşte şu grafiğimizdi. Demiştik ki şu osmotik basınç sabit. Değil mi? Kan basıncımız gittikçe düşüyor. Bu da kan basıncı. İşte şuradaki mesafe, şöyle çizeyim net olarak ortaya çıksın. İşte şuradaki mesafe şuradaki mesafeye eşit gibi güzellemeler yapmıştık hatırlarsanız. Fakat gerçek öyle değil gençler. Şöyle gerçek öyle değil. Dikkat edin. Şurası ne kadardı? 28'di değil mi? Şurası ne kadardı? Yaklaşık olarak 40'tı. Burası ne kadardı? 28'di. Burası ne kadardı? 15'ti. Hatırladık mı? Aslında burada süzülme dediğimiz olay ile emilim dediğimiz olay birbirine eşit olursa problem yok demek. Fakat şöyle bir durum söz konusu. Gerçekte doğalında emilme ile dışarıya çıkan madde fazladır. Örnek vereyim, 15 mililitre çözelti dışarı çıkar. Fakat 10 mililitre içeri girmiş olur. Çünkü gerçekte şuradaki fark şuradaki farktan daha azdır. Daha az olduğu için bunun çekme kuvveti bunun dışarıya itme kuvvetinden daha azdır. O yüzden ne olur? Dışarıya doğru çıkan sıvı içeriye giren sıvıdan daha fazla olmuş olur. Dolayısıyla bu neye sebep olmuş olur? Sıvı dışarıya çıktıktan sonra, şuradan dışarıya çıktıktan sonra geri emilen miktar daha az olur. Yani kısacası 15 dışarı çıktı, 10 emildi, fark 5 nerede kaldı? Dışarıda kaldı. Biz buna demiştik? Ödem demiştik hatırlarsın. Dolayısıyla bu sıvı sürekli dışarıda kalırsa ödem olmuş olur. İşte bu ödem oluşmasın diye kan dolaşımına alternatif bir dolaşım sistemi daha ortaya çıkar bizde. Lenf dolaşımı. Ne işe yarar hocam? O lenf dolaşımın amacı kanın dışına çıkmış, bir daha kana girememiş buradaki sıvıyı toplamak. Ne yapmakmış? Toplamak. Dikkat ettin mi? Evet. Yani bir yerden bir yere atmak değil. Toplamak. Peki toplaması için önce ne olması gerekiyor? Bu sıvının Damara geçmesi gerekiyor. Peki damara geçmesi nerede gerçekleşiyordu? Kılcal damarda. Demek ki burada ne olmalı? Kılcal damar olmalı. Ama atar olmamalı. Mesela o yüzden bunların kılcallarının şöyle uçları, yani lenf dolaşımındaki kılcalların uçları şöyle kapalıdır. Bir ucu atara, bir ucu toplara bağlı değil. Yani vücudumuzda kan dolaşımı dışında organlarımızın hücrelerinin arasında bir ucu kapalı kılcalların oluşturup, yani birleştirerek oluşturmuş olduğu toplar damarların birleşmesi sonucu oluşmuş olan bir lenf dolaşımı daha var. Anlatabildim değil mi? Tabi buradaki bu lenf dolaşımının ucu kapalı olduğundan kaynaklı bir, buradaki işte osmotik basınç kan basıncından daha yüksek olmasından kaynaklı iki, bu kanın dışına çıkmış kanın çekemediği sıvıyı ne yapabilir? Alabilir. Alıp bu şekilde sevgili gençler dolaşıma tekrar katacak bir yerden göreceksiniz. Lenfin ortaya çıkmasının sebebi bu aslında. Şimdi artık lenf dolaşımını öğrenebiliriz gençler. Lenf dolaşımı sistemi lenf sıvısı, lenf damarları, lenf düğümleri, dalak ve timus bezi olmak üzere 5 kısımdan oluşmuş olacak gençler. Biz çok detaylı öğrenmeyeceğiz burayı. Lenf sıvısı beyaz renklidir. Niye? Çünkü damarın dışına çıkmış olan sıvı içinde ne yok? Kan hücresi yok. Yani kan hücresi yok demek doğru değil ama alyuvar kesin yok. Alyuvar kırmızı rengini veriyordu kana. Dolayısıyla alyuvar dışarı çıkmadığı için lenfe de geçmeyecek. Geçmediği için yani lenfte alyuvar yok. Akyuvar olacak zaten, kendisi üretmiş olacak, göreceksin. Trombosit de olmayacak. Çünkü trombositler de alyuvarların parçalaması sonucu oluşmuş olan yapılardır. Bileşiminde su, glikoz, amino asit, yağ asidi, gliserol, vitamin, mineral, üre, amonyak, antikor, akyuvar gibi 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 şeyler göreceksiniz ama kan osmotik basıncını ayarlayan albumin, globulin gibi proteinleri göremeyeceksiniz bir. Bir de dikkat edin, karbondioksit ve oksijen de yok. Gördük mü? Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Lenf sıvısında alyuvar, kan pulcukları, albumin, globulin, fibrinojen, trombin bulunmaz ve lenf sıvısında solunum gazları taşınmaz. Niye? Çünkü solunum gazlarını alyuvar taşımış oluyordu sevgili gençler. Lenf damarları, lenf kılcalları ve lenf toplar damarlarından oluşmuş olacak. Atar damar bulunmaz. Neden? Çünkü lenfin bir kalbi yok. Kalpte karıncıklara bağlı olan damarlara biz, yani pompalama işinde görevli olan karıncıklara bağlı olan damarlara biz atar damar demiştik. Fakat burada öyle bir durum söz konusu değil. Lenf sıvısını bir yerden bir yere pompalamak üzere ortaya çıkan bir dolaşım değil. Lenf sıvısı niye var? Lenf sıvısı vücutta kalmış olan o sıvıyı tekrar vücuda kazandırmak için var. Bu yüzden ne olması gerekiyor? Toplamak gerekiyor. O yüzden toplar damarlara sahip. Lenf kılcalları tek tabakalı yassı epitelden oluşmuştu. Kan kılcalıyla aynı. Bunların geçirgenlikleri kandan biraz daha fazla olması ki kanın içine giremeyenler bunlar tarafından çekilsin. Lenf kılcallarında kan kılcallarından farklı olarak sadece doku sıvısından kılcal damara doğru tek yönlü madde geçiyor olur. Yani sadece emilim olur. Süzülme olmaz. Niye? Çünkü atar damar yok.
Bunların bir ucu kapalı olup doku sıvısının içine kadar uzanmıştır. Diğer ucu ise açık olup nereye kadar? Lenf toplarlarına kadar sevgili gençler açılmış olur. Lenf toplar damarlarının yapısına baktığımız zaman kan toplar damarınkine benzer. Bunların yapısında düz kas, lenf sıvısının tek yönlü akmasını sağlayan kapakçıklar bulunmuş olur. Bağ doku yine düz kas dediğimiz yapılar ile endotelyum burada var gençler. Bir de lenf düğümlerini öğrenmiş olacağız. Burada bir lenf düğümünü görebiliyorsunuz gençler. Bu lenf toplar damarlarının birleştiği yere biz lenf düğümü adını vermiş olacağız gençler. Lenf dolaşımında görevli yapılardan bir diğeri de lenf düğümüdür. Lenf düğümleri lenf damarlarının birleştiği yerde bulunan özel hücre kümeleridir. Bağışta etkili olan lenfositler bu düğümlerde ve kırmızı kemik iliğinde üretilmiş olacak. Oradaki lenfositler işte burada üretilmiş oluyor. Getirici lenf damarı ile getirilen lenf sıvısı burada süzülerek sıvının içindeki bakteri, virüs, yabancı maddeler ve kanserleşmiş hücreler tutulmuş olur. Yani diğer bir ifadeyle bir süzgeç gibi görev almış olur. Yani buradan kan gelirken, şuradan kan gelirken işte buradaki o hücreler buradaki o kanın içinde bulunan partikülleri süzmüş olur. Bunlar lenf sıvısı düğümü içine yerleşmiş lenfositler ve diğer akyuvar çeşitleri tarafından yok edilmiş olur buradaki mikroplar sevgili gençler. Dalak lenf düğümlerinden bir tanesine vermiş olduğumuz isimdir. Lenf sıvısı üretir ve bu sıvıyı süzerek mikropları yakalamış olur. İçindeki akyuvarlar ile mikropları yok eder. Yaşamış kan hücrelerini parçalamış olur. Dalak embriyonik dönemde aynı zamanda kan üretmiş olur sevgili gençler. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Timus T lenfositlerin olgunlaşmasını sağlar. T harfinden hatırlıyor olmanız gerekir. Lenf sıvısı üretmiş olur. İçindeki ak yuvarlar ile mikropları yok eder. Aynı görevi görür yani. Lenf sisteminin çalışmasını düzenleyen, evet bu önemli gençler, timuzin dediğimiz bir hormon salgılamış olur. Timus bezi sevgili gençler. Lenf sisteminin görevlerini aslında öğrendiniz gençler. Bileşimindeki akyuvar ve antikorlar ile bağışıklığı sağlamış olur. İnce bağırsaktan emilen yağ asidi, gliserol ve adek vitaminlerin dolaşıma katılmasını sağlayacak. Biz damarlar öğrendik şimdi. Artık sindirim sisteminde kalan olan bölümü de birazdan öğrenmiş olacağız. Dokularda biriken doku sıvısının fazlasını alır ve bunu dolaşım sistemine taşımış olur. Böylece dokularda ödem oluşması engellenmiş olur gençler. Bu konuyla ilgili karşınıza en çok çıkacak olan soru tarzlarından bir tanesi de ödem oluşumuna sebep olan şeylerdir gençler. Lenf damarlarının tıkanması, kan basıncının aşırı artması süzülmeyi arttırdığından kaynaklı. Kan osmotik basıncının aşırı azalması daha az sıvı çekeceğinden kaynaklı sıvıyı dışarıda bırakacak. Doku sıvısı osmotik basıncının aşırı artması sevgili gençler bu kandan daha çok su çekecek. Şöyle bak, bu kılcal damar olsun. Buradaki işte hücre dokusu olmuş olsun varsayalım. Eğer buradaki osmotik basınç fazla artarsa buradaki osmotik basıncın artmasına bağlı olarak ne olur? Kandan çok su çekilir dışarıya ve dışarıda kalır bu su. Bu da yine ödeme sebep olmuş olur. Özellikle tuz, fazla tuzun ödeme sebep olmasının sebebi budur. Biz fazla tuzu yediğimizde kana geçer tuz.
Orada kandan nereye geçmiş olur? Dokular arasında birikir, birikir, birikir. Oranın osmotik basıncını arttırır ve suyu çekmiş olur. Kandaki aldosteron hormonunun aşırı artması böbreklerden daha fazla miktarda tuz emerek sevgili gençler tuzu vücutta bırakmış olur. Yaralanma, kemik kırıkları, doku zedelenmeleri ve zehirli hayvan sokmaları da yine ödeme sebep olan sebepler arasında sevgili gençler. Lenf dolaşımını büyük lenf dolaşımı ve küçük lenf dolaşımı olarak ikiye ayırıp bu şekilde öğreneceğiz gençler. Büyük lenf dolaşımı dediğimiz dolaşımı oluşturan damarlardan bir tanesi sol bacaktan, gördük mü? Bir tanesi ise nereden? Bakın sağ bacaktan. Buradaki kanı toplayıp nereye getirecek? Bakın göbek bölgesindeki peke sarnıcına getirmiş olacak. Peke sarnıcı dediğimiz sarnıç aslında bu da bir lenf düğümü. Dolayısıyla burada bu damarlar ne olmuş olacak? Bakın birleşmiş olacak. Sonra göğüs kanalıyla buradaki o lenf sıvısı gelecek. Bakın şurada köprücük kemiğimiz vardı şu bölgede. Onun altında şurada açık mavi gösteriliyor gençler. Sol köprücük altı toplar damar var. Bu göğüs kanalı bu sol köprücük altı toplar damar dediğimiz damarla bakın dikkat edin. Buradaki o lenf sıvısı gelecek. Buradaki kan damarı yani sol köprücük altı toplar damarla birleşecek ve buradaki sıvı buradan toplar damara aktarılacak. Bu da üst ana toplar damar, üst ana toplar damar da kalbin sağ kulakçığına getirmiş olacak. Buradaki sol koldan da buradaki lenf sıvısı gelecek. Yine sol köprücük altı toplar damardan kana karışmış olacak. Küçük lenf dolaşımı ise bakın göğsün sağ tarafı gördük mü? Sağ kol ve başın sağ tarafındaki sıvıları toplayacak, getirecek. Sağ köprücük altı toplar damardan kana karıştıracak. O da yine üstüne toplar damar. Burası üstüne toplar damarda nereye gelecek bakın? Şuradaki kalbin sağ kulakçığına gelecek ve şuradaki köprücük kemiklerimizin hemen altındaki toplar damarlara kadar lenf sıvısı gelecek. Oradan yine kana karışmış olacak sevgili gençler. Bu şekilde tekrar dolaşıma katılmış olacak. Yani aslında dolaşımın dışına çıkmış olan sıvıyı dolaşım kendisi yani kan dolaşımı kendisi alamadı. Lenf onu aldı. Tekrar nereye verdi? Kan dolaşımına katmış oldu. Artık bunu öğrenmek daha kolay gençler. Bu konuyu hatırlarsanız sindirim konusuydu ama ben dolaşımdan sonra anlatacağım demiştim. Şimdi ince bağırsakta emilim gerçekleştikten sonra hatırlarsan ince bağırsakta emilim gerçekleştikten sonra bazı besinlerin kan kılcallarına, bazı besinlerin ise lenf kılcallarına geçtiğinden bahsetmiştik. Şimdi artık bunu net bir şekilde söyleyebiliriz gençler. Lenfin geçirgenliği daha fazla. Ne oluyordu hatırla. Büyük moleküllü kan dokunun hücreleri evet lenfe geçtiği zaman daha kolay bir şekilde taşınabiliyor gençler. Burada ince bağırsak aslında portal dolaşımın elemanı. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor sizin. Ne demeye çalışıyorsun hocam? Buradan yani şu ince bağırsaktan emilen ne vardı hatırlayalım isterseniz. B vitamini, C vitamini, işte glikoz değil mi? Fruktoz, galaktoz, amino asit gibi moleküller nereye geçiyordu? Kana. Fakat ince bağırsak portal dolaşıma ait olan bir organ olduğundan kaynaklı doğrudan ince bağırsak toplar damarı altına toplar damara bağlanmıyor. Nereye geliyordu? Kapı toplar damarıyla önce karaciğere geliyordu. Karaciğerden karaciğer üstü toplar damarla altına toplar damar, altına toplar damardan kalbin sağ kulakçığı.
Ama buradan lenfe geçen besinler ise dikkat ediyor musun? İnce bağırsaktan lenf kılcallarından lenf toplarlarına, lenf toplarlarından nereye? Göbek bölgesindeki peke sarnıcına, göğüs kanalına ve sol köpçük altı toplar damara. Yani ince bağırsaktan emilen adek vitaminleri, yağ asidi, gliserollerin birleşerek proteinlerle etrafı sarıldıktan sonra oluşan şilomikronların kana karıştığı ilk yer neresi? Sol köpçük altı toplar damar. Peki buradan gelen bir besin ile buradan giden bir besinin ilk karşılaştığı yer neresi? Dikkat et, bu burada kana karıştı. Dikkat et, bu üst tane toplar damardan geliyor. Alttan gelen, yani şu besinler ise nereden geliyor? Alt ana toplar damardan geliyor. İkisinin birlikte karıştığı ilk yer sağ kulakçık. Bunu çok soracaklar sana. Her soru bankasında mutlaka bu soruyu göreceksin. Lenfle emilen bir besin ile kanla gelen bir besinin ilk karşılaştığı yer neresidir? Lenfle gelen bir besinin kana döküldüğü yer neresidir? Kana ilk döküldüğü yer neresiymiş? Sol köpçük altı toplar damar. İki besinin ilk karşılaştığı yer neresiymiş? Kalbin sağ kulakçıymış. Sevgili gençler, bir sonraki dersimizde dolaşım sistemini bitireceğiz. Yani bağışıklık konusunu göreceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.